Selamlar canlarım. Benim güzel ailem. Merhabalar. Evet, valla aklımdaki kişinin gelecekten beklentisi nedir diye başladığım karmaya. Dedim ortada açayım ki hani bu karıştırma olaylarında biraz sıkılabiliyorsunuz diye. Onları oluşturuyordum. Evet ve kalbinde ne var diyeceğiz. Aklımdaki kişinin geleceğe yönelik planları ve istekleri ve kalbinde ne var ve düşüncesinde size karşı olan düşünce ve duygularını da alacağım ayrıyetten. Evet, burası kalbi. Bu arada herkes iyidir umarım. Evet, yılbaşı çekilişinden bir kişi bana ulaştı. Sevinç Hanım. Hatta hala randevulaşamadık. Onu bugün tekrardan dönüş sağlayacağım. Ve diğerleri neden acaba ulaşmıyor? Acaba neden? Melda Duygulu vardı. Bir de Fatma Bensoy muydu? Yok. Sevinç Bensoy'du. İsimler yazıyor gerçi. Bir ufak bir şey yapmıştım. Onda yazıyor. Umarım bir an önce sizler de ulaşırsınız. Evet, benim canım güzel ailem. Bugün duyacaklarınız zamansız zamana yayılsın. Ve bu enerji sizleri rahatlatsın, mutlu etsin, göremediğiniz noktaları göstersin diye niyet alıyorum. Her zamanki gibi. Evet. Hazırsak başlayalım. Şimdi geleceğe dair planlarıyla mı başlasak yoksa direkt sizinle alakalı duygu durum düşüncesiyle mi başlasak? Sizinle alakalı başlayalım. Evet, onun gelecekle ilgili planlarını şuraya koydum. Bu da kendine ait olan kalbi, kalbinde ne var onu göreceğiz.
Onu da koydum. Şimdi bunlar beklerken enerjilerini şöyle bir tutalım. Evet, şimdi burada size dair olan duyguları ve hislerini almak istiyorum. Ama kavga etmiş olmayın. Birbirinizi incitmiş olmayın. Şöyle güzel bir açılım yapsak. Ne olur ki? Benimle oyun oynadı diyor. Yani ilk önce ya da oyun gibi başladı. Sonra ben irademi kullandım, bilgeliğimi kullandım, zihnimi kullandım. Sonra birbirimizi kırdık. Yani aslında ben burada şöyle bir enerji aldım arkadaşlar. Evet, burada bir savaş. Sanki bizim birlikteliğimiz bir savaş alanı ve ikiyüzlülüklerle dolu. Sana dair olan düşüncelerimden hala emin değilim. Kendimce şüphelerim var. Bu şüphelerden dolayı sana dürüst olmuyorum. Çok uzak bir... Ya şimdi burada arkadaşlar gelen enerjiyi söyleyeceğim ama şimdi bana gene kızacaksınız ya. Sonra vay efendim bu nasıl enerji diyeceksiniz. <laughs> Şimdi bir kere sanki böyle her şey bir oyunmuş gibi başlamış. Tamam mı? Yani hani böyle bir inatlaşma veya işte sadece öylesine bir konuşma, öylesine bir yazışma olabilir. Olay böyle başlamış ve birdenbire işte inatlaşmayla sürtüşme arasında böyle didikleme durumu ve bu didikleme durumu onun hoşuna giderken kendini kaptırdığı için birdenbire o iradesini, bilgeliğini ve zihnini kullanmaya başlamış. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Sanki yani sizin ikinizin savaşı ama ikinizin de ikiyüzlülüğü. Yani buradaki ikiyüzlülük kelimesini sakın yanlış anlamayın. Yani iki türlü, iki tarafta da söylemedikleri veya yanlış söyledikleri şeyler. Daha güven oluşumunu oturtmadıklarında söyledikleri yalanlar diyebilirim. Burada hayal gücünün içinde aslında gözlerini kapattığında ya ben bunları buna söyledim ama keşke de söylemeseydim der gibi. Şimdi aslında ayın karanlık yüzünü de saklıyor. Yani kendisine dair olan o sıkıntılı taraflarını da saklamış. Hani bu da var işin içinde.
Ve <clears throat> yani güçlü olmak, iradeli olmak, bilge olmak, zoru başarmak onun hayatındaki en önemli şeylerden birkaçı. Ve bu dönemde özellikle önemli bir durumla ilgili bazı şeyleri sizden gizliyor diyebilirim. Yani ne olacağını bilmek için şöyle güçlü bir isteğiniz vardır muhtemelen ama burada hani acil olan durum birbirinize olan o sürtüşmeli şeyleri halletmeniz. Evet, burada şimdi kaşık alan da var. Yani burada burası hayatınızda sizin hayrınıza bir dönemde gelmemiş yani bu kişi. Tam ihtiyacınız olduğunda duygu boşluklarınızı doldurmak için gelen bir kişi olarak çıkıyor. O yüzden belki de bu kadar hani çatışma var işin içinde. Heyecan var. İlginç konuşmalar var. Derin derin konuşmalar da var tabii ki. Ama sanki her iki tarafta böyle derslerini almış da ben şu dünyaya bir ders vermeye geldim derken sizinle karşılaşılmış ve siz de aynı şekilde orada onu yapıyorsunuz ona. <laughs> Yani ikinizin aslında durumu aynı. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Çok şey ya, komik burası yani. Şimdi bildiğiniz üzere artık hani enerji alanlarında bir farkındalık başladı. Bu farkındalık da gerçekten hani kitap okumak veya işte bir şeyleri araştırmak, bulmak, ben neden böyle hissediyorumlarla başladı. Ve burada aklınızdaki kişinin duygularında kendine ait olan sınırları var. Ve bu sınırlarda siz, yani sizin onu aşmanızdan korkuyor. Yani o farkındalığı almaktan da korkuyor. Ama sizde mesela o farkındalık daha yüksek. Ama o almaktan korkuyorum diyor. Yani nasıl diyeyim, bilmekten korkmak gibi. Ya iletişim konusunda da zorlanmalar ve iletişim konusunda da zorluklar var burada açıkçası. Hani her şey olaydı bari o olmayaydı. Yani <laughs> sanki herkes bir karmasını ödedikten sonra karşılaşılmış da birbirinizden hıncınızı çıkartıyorsunuz.
Ama burada güçlü olan bir durum var. O da şefkat ve karmik yola olan saygı. Yani birbirinizin alanına girdiğinizde birbirinizin dertlerine saygı gibi düşünebiliriz. Burayı alabiliriz yani. <clears throat> Aslında bu ilişkiyi olduğu gibi görmelisiniz. Yani geçmişinizden gelen, altta yatan hislerinizin sizi yönlendirmesine izin vermemelisiniz. Biraz ikinizde de bu var. Her ikinizde de bu var. Yani onun için ortalık karışıyor, yükseliyor. Gerçekten bu durumdan bir uyanmalı yani. Yani bazı şeyleri geride bırakıp yeni olanla dans etmeli hatta. Niye dans etmeyelim ki? Dans edelim. <laughs> Evet, sizinle alakalı duygu durum düşüncesi bu şekilde. Peki onun kalbine bir bakalım. Şimdi korkuyorum ben kalbe bakmaya.
Evet, kalbinde neler oluyor? Evet, her şey bir gizemle başladı. Ben senin bazı şeyleri bilmeni istemiyorum. Çünkü çok uzun süre yalnızdım. Daha doğrusu etrafımda insanlar vardı ama ben tek başınalıktan yanaydım. Yani kopmuştum. İletişimsizdim başkalarıyla. Ve kalbimde size karşı evet sakladıkları var. Bakın burada da çıktı. Sakladıkları var ve bu sakladığı gerçeklerle alakalı bir huzursuzluk yaşıyor kalbinde. Yani kendini korumak için sakladığını söylüyor ama şu anda burayla alakalı tedirgin kalbinde. Evet, istiyorum ve seni çok beğeniyorum. Evet, burada kırıcı ve yok edici olan o soğuk savaşın da kartı geldi arkadaşlar. Yani hani bu yatağımdaki düşman <laughs> kısmı. Aslında burada biraz daha zamana ihtiyacınız var. Her ikinizin de biraz daha zamana ihtiyacınız var. Yani onun sizinle alakalı şüpheleri var. Sizin onunla alakalı şüpheleriniz var. Acaba ben aldatılıyor muyum diye de düşünüyor. Burada sizin size olan kalbinde yok ya, yani öyle bir şey değildir. Yani o benim için bir şans. Yani burada onun yapabileceği bir şey değildir diye de kendi kalbinin üzerini örtüyor. Ama burada çok beğendiğini ve bu enerjide gerçekten bu kalpte Beni biraz anlamaya çalışsan mı var? Bir yandan da diyor ki tabii ben zor bir insanım. O kadar çok şey yaşadım ki kendi şahsi meselelerim beni bile sıkıyor artık. Yani ama seni istiyorum. Çok derin ve güçlü isteklerle istiyorum. Burası çok umut vaat ediyor benim için diyor. Bir an enerjim düşüyor. Senle olduğunu zannediyorsun ama oysa ki hayatın bana getirdikleri diyor kalbi. Peki. Şimdi kalbinde şurada yani keskin zekalı olduğu için hani bir yerlerde bu soğuk savaşın niyeti bazen bozulup da kalbine başka insanları aldığı da var arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Yani burada kendiyle alakalı bu kısımda bir itirafı var. Yani ben senin titreşimindeyim ve seni beğeniyorum ama ben bir tık seni aldatmış <laughs> olabilirim. Yani hatta aldattım dedi. Ben söyleyemedim. Ama burada bununla alakalı olarak sanki yani bu bir aldatma dediğim şey de sanki böyle arkanızdan iş çevirmiş. Yani gerçek olmayan bir durumu gerçekmiş gibi anlatmış. Yani buradaki aldatma tabii ki başka bir insan da olabilir arkadaşlar. Bir büyük yalan da olabilir. Onu söyleyeyim. Ama kalbi sizi beğeniyor, sizinle birlikte olmak istiyor ve biraz da korkuyor. Biraz çabaya ihtiyaç var. Kalpte de çabaya ihtiyaç var. O biraz bunu aslında farkında. <laughs> Hani gözlerini kapatıp böyle uzaklaşmak istiyor aslında. Yalnız kalmak istiyor. Ama bir yandan da kendini sizden geri çekemiyor olarak çıkıyor kalp açıkçası. Burada küçük adımlar, küçük küçük yapılan anlaşmalar, küçük küçük böyle basit basit seviyede bir hani zaman geçirme. Bunlar daha iyi gelecek gibi bu ilişkiye. Yani ağırdan alma bir stratejiyle ve hani tamam ilişkide strateji olur mu diyeceksiniz de yani burada biraz ağırdan almak gerekiyor. Ufak ufak ayrıntılara çok dikkat etmeden yani yüzeysel olarak biraz daha fazla zaman geçirip ancak bu işin oluru olabilir gibi geldi enerji. Olabilir gibi geldi enerjide. Yani ancak küçük küçük şeyleri bir araya getirerek kocaman bir şeye ulaşabilirsiniz şeklinde geliyor. Anlatabiliyor muyum?
Yani burada fazlaca hızlı ilerlememek gerekiyor bu kişiyle alakalı. Onun kalbi çünkü karışıyor. Yani aklı karışıyor, kalbi karışıyor. Yani burada biraz sınırlayıcı edimler lütfen. Çünkü kendi kendine biraz yoruyor. Kendi kendini yoruyor yani. Harap olan bir kale gibi şu anda. Negatif seçimleri var. Uzun süre bu negatiflikte kalmış çünkü. Hani geçmişteki bir takım şeylerin altında ezilmiş. Şimdi tırmalayıp duruyor. Dışarı çıkma gücüne bile sahip değil.
Evet. Peki geleceğe dair olan planlarında ne var diye bakalım. Oo, kupaların üçlüsü bizimle. <clears throat> Ve imparatoriçe. <clears throat> Pardon. Şimdi geleceğe dair olarak planlarında, şimdi kalbinde bir tezatlık var demiştik. Bu tezatlığı bitirmek istiyor. Yani bunun ölümünü istiyor. Ve bu savaş bu şekilde devam edecekse gene bir yürek acısı çekeceğim ben diyor. Yani ben daha ne kadar bunu savaş şeklinde sürdürebilirim ki diyor. Bakın kupaların dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yok. Yani geleceğe dair olan planlarında bu savaşı bitirmek. Şimdi burası görüyorsunuz ki şöyle gösterirsem bu savaşı bitirmek istiyor. Tezatlıkları öldürmek istiyor. Bir oturup düşündüğünde artık yani nerede, ne yapar, kimin nedir diye düşünmek istemiyorum diyor. Kıskanmak dahi istemiyorum. Huzur istiyorum. İlişkide huzur istiyorum diyor burası. Kendimde de huzur istiyorum. İlişkimde de huzur istiyorum. Ama ilk önce kendimden başlamam gerektiğini biliyorum. Kendi kendimi yani öz saflığıma, öz benliğime, kendime yani kendime güç geçirmem gerektiğini, kendimi kesmem gerektiğini biliyorum. Ne zaman ki feraha ereceğim, bu tezatlıklardan kurtulduğumda ereceğim. Ben bunu gayet net biliyorum. Ve karşımdaki kişiyle alakalı onun bu güzelliğinden vazgeçemem. Onun kalbinin <clears throat> o ilahi ışığından vazgeçemem. Yani sizin aslında ona manevi olarak da bir yol gösterdiğinizi farkında ve geleceğe dair de bununla ilgili vazgeçmek istemediğini söylüyor arkadaşlar. Yani bakın
Yani şurayı mı göstereyim? Yani şu anda bu savaşta, geleceğe dair bu savaşla ilgili memnun değil. Bu savaştan üzgünüm. Bakın. Yani burada aslında kendi teslimiyetinin olmayışı geleceğe dair onun için bir panik hali. Yani o da giderse ben ne yapacağım? Ha şimdi diyeceksiniz ki bana yani elinde bir sürü insan var, işte yalanları var, dolanları var, şu var, bu var. Ama bilinç altında neden bunu bu şekilde yaptığını bilemeyiz arkadaşlar. Aslında biliriz. Şimdi ona da bakarız, onu da biliriz de. <laughs> Biliriz. Çünkü kupaların dörtlüsü çok böyle nasıl diyeyim, ayrıntısı olarak vermek gerekirse kupaların dörtlüsünü <sighs> hüzünlü. Yani hüzünlü. Kendi hatalarından dolayı hüzünlü ama. Başkalarının hatalarından dolayı bir hüzün değil bu. Ve burada kendisinin yapmış olduğu bu fırsatları kaçırmak istememe hali. Kendi hatalarından dolayı zaten birçok fırsatı kaçırmış. Haylazlık yapmış ve kaçırmış. Sahip olduklarına şükretmemiş, kaçırmış. Takdir etmemiş karşısındaki insanları kaçırmış. İlgisiz davranmış. Bencillik yapmış, kaçırmış. Yani buradaki geleceğe yönelik olan planlarında bunları bir daha yapmak istemiyor. Hayatının ne kadar dolu ve zengin olduğunu görmek istiyor. Şimdi negatiflik biliyorsunuz ki negatifliği çeker. Habire aynı aynı aynı, o da artık bir yerde bezecek. Yani burada kılıcını çevirip de kendisine batırışı var. Kılıcını alıp da kendisini bu çıkmazdan bir çıkmak isteme durumu var. Yani geleceğe yönelik olan tek şeyi karar verip artık bu seçeneklerimi bir düzenleyip, hayatımı bir düzenleyip yolu seçmek. Yani bu yolda yürümek ve seçmek. Bu yolun sonunda da siz varsınız zaten bakın. Yani ve ben bu konuda kararlıyım diyor. Kendi benliğimdeki bu huylarımı öldüreceğim ve burada kalbimle sana teslimiyete geleceğim. Çünkü bir şeyler bilinsin istemiyor. Kendi hatalarından dolayı bence bilinsin istemiyor. Burada çıktığı gibi.
Burada bir yöne gideceğine karar veremiyorsa biz onu ne deriz? Büyük resmi göremediği için ne yapacağını bilmiyor. Sadece kulağındaki o fısıltıyı dinliyor. Sezgileri de zaten böyle sıra dışı hareketler var sezgilerinde de. Sezgilerinde sıra dışı hareket ne demek? Yani kendi sezgilerine de güvenmiyor. Birçok insan kendi sezgilerine güvenir. Sanki evren onun için doğru değil, başka bir dünyada yaşamak istiyor. Yani her şey benim mi başıma gelir diyor. Hep bir ikilik kavşağında, hep bir ikilik kavşağında, hep kararsız, hep kararsız. Şimdi bunu muhakeme edemeyip de kendi kendini güvenli ve huzurlu kılamadığı için bu size de sirayet ediyor, onun hayatına da sirayet ediyor, geleceğine de sirayet ediyor, geçmişine de şimdisine, her şeyine sirayet ediyor. Ama sizi takdir etmesi gerekiyor. Değil mi? Çünkü siz imparatoriçesiniz. Şimdi burada eril veya dişil fark etmez beni dinleyenler. Burada siz imparatoriçesiniz. <laughs> Onu söyleyeyim artık. Hani bunu birçoğunuz anladı. Hani ben erkeğim, nasıl imparatoriçe olacağım? Hayır efendim, sen de imparatoriçesin. Hepimizin içinde biraz erillik, biraz dişillik var. Yani burada üretken olan, yaratıcı olan, verimli olan, birlik içinde yaşamayı seven kişisin. Tensellik senin için önemli. Empati, her zaman sen empati kurarsın. Ve bu ruh birliğinden dolayı zaten bu kişiyle bir hani doğrudan didişiyorsun. <laughs> Yani birliktelikten aslında oluyor bu. Senin derin, aslında senin de derin bir şifalanmaya ihtiyacın var. Çünkü böyle bir insanla uğraşmak da işte kolay değil. Evet arkadaşlar, buranın bir ruh bilincini almak istiyorum. Ya da bana ne söylersin demek istiyorum ya. Ruhumla istemedim. Evet, peki sevgili aklımdaki kişi. Bana ne mesaj vermek istersin? Şunu alacağım. Engelleri aşıp en kısa zamanda sana geleceğim. Engel kendinsin zaten. Şuradan da almak istiyorum izninizle. Şu geldi. Sana kendimi ispatlamaya çalışmaktan çok yoruldum. Siz bunları zaten anlamlandırıyorsunuzdur. Peki ben burada bu kişiye dair olarak verilecek bir aslında mesaj da söylemek istiyorum. Yani bu kişiye söylenecek bir mesaj. Belki siz de bu mesajı kullanmak istersiniz. O yüzden söylemek istiyorum.
İçi kararmış kişiler felsefik yaklaşımlarla ikna edilemez. Onlarla daha keskin açıklamalar gerekir. Yani diyor ki ona bir şeyler ima etme, ona böyle iyilikle yaklaşma, patır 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 çatır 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 söyle. <laughs> Evet. Peki. Şimdi bana ne zaman ulaşmak isterseniz 3. Göz Kalp Instagram adresimiz. Lütfen oradan da ekleyin. Böyle birebir size oradan yani buradan ulaşamadığım için orada daha yakın hissediyorum kendimi size. Yani eklerseniz sevinirim. Yani takip etmeyin, yazın isterseniz. İyi olur, güzel olur. Ben de mutlu olurum. <laughs> 0543 107 21 97 telefon numaramız. Ne zaman isterseniz de oradan da yazabilirsiniz. Seanslar için bilgi alabilirsiniz. Ben veya asistanım Aylin Hanım muhakkak ki size dönüş yaparız. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu ara enerjisel olarak arkadaşlar biraz böyle nasıl diyeyim, her şeye çok açığız. O yüzden şöyle bir ufak bir meditasyon yapabiliriz birlikte isterseniz. Hadi o zaman. Gözlerinizi kapatın. Olduğunuz yerde lütfen, beni dinlediğiniz yerde, şu anda yapamıyorsanız bile sonradan videonun 26. dakikasından başlatarak yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın benim güzel ailem. Ve sadece sesime konsantre olun. Takabiliyorsanız kulaklık da olur. Olduğunuz yerde büyümeye başlayacağız. İlk önce odayı kaplayacağız. Kaplayacağız, kaplayacağız. Sonra evi kaplayacağız. Siz bir ışıksınız. Kocaman masmavi bir ışık. Ve bu ışıkla evinizi de kapladınız. Şimdi olduğunuz mahalleyi kaplayacağız. Kaplıyoruz. Evet, her taraf masmavi oldu. Sonrasında semtimizi kaplayacağız. Evet, bütün semt masmavi oldu. Sonra şehrimizi kaplayacağız. Evet, iyice genişledik, iyice genişledik. Şimdi yükseliyoruz, yükseliyoruz. Gökyüzünden Türkiye'ye bakıyoruz. Ya da hangi ülkeden beni dinliyorsanız. Ve yükseldiniz, masmavi oldu ülkeniz. Ve daha da yükseliyoruz. Kainata doğru, evrene doğru bir yolculuk. Bütün dünya masmavi. Genişledik, genişledik ve evrenden dünyamıza bakarken söylüyoruz. Bu kime ait, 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 bu kime ait? Evet, lütfen söyleyin sesli bir şekilde. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait? Evet, şimdi size ait olmayan bütün enerjilerden arınıyoruz ve dünyamıza dönüyoruz. Ülkemize dönüyoruz, şehrimize dönüyoruz, mahallemize dönüyoruz, evimize dönüyoruz, odamıza dönüyoruz ve şu anda oturduğun o küçücük yere dönüyoruz. Evet, hepinizin hayrına olsun. Bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Sizleri kocaman seviyorum. Hoşça kalın.